Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın. Ben bugün fasulye turşusu yapacağım. Önce fasulyelerimi haşlayacağım. Yıkadım bunları. Bismillahirrahmanirrahim. Tencereye alayım bunları. Ben beş dakika haşladım. Bakalım. Bak böyle yeterlidir. Bunları alacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Suyun içine bırakacağım. Ben fasulyelerimi haşladım. Şimdi dolduracağım. Biraz nohut atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sarımsak atalım. Fasulyeyi dolduracağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz kapya biberi içine ekleyeceğim. Güzel olur içinde. Biraz sarımsak atalım. Biraz kapya biberi.
Bidonumu doldurdum. Şimdi bir kaşık toz şeker ekleyelim. dört kaşık kaya tuzu ekleyelim. Yarım kaşık limon tuzu ekleyelim. Bir bardak sirke ekleyelim. Ben üzüm ekledim. Elma sirkesi de olabilir. Şimdi su dolduracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Suyum biraz az geldi. Biraz daha getireceğim. Turşum da hazır. Kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah iyi günlerde yemeği de nasip etsin inşallah. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah herkesten razı olsun.